Merhaba arkadaşlar, kimya ve elektrik konusunun şeker sorularıyla devam ediyorum. Evet, hepinize başarılar dileyerek başlıyorum. Evet, ilk sorumuz bir redoks sorusu. Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur denmiş. Tepkime denkleştirirken arkadaşlar ne yapıyorduk? Önce bu denklemdeki her bir elementin yükünü buluyorduk. İşte oksijenin yükünün eksi iki olduğunu bilmemiz lazım. Eksi sekiz olur. Hidrojen artı bir, üç tane olduğu için artı üçten toplam yük bileşikte her zaman sıfıra eşit olacağı için buradaki arsenin yükü ne olur? Artı beş olur. Devam ediyorum. Hidrojen ametallerle birlikteyken artı bir yükünü alırsa iki tane olduğu için artı ikiden kükürdün yükü burada eksi iki olur. Evet, kükürt burada ne ile beraber? Metalle beraber. O yüzden eksi iki yükünü alır arkadaşlar. Eksi iki, eksi altıdan artı altıdan o zaman ne olur? Artı üç yükünü aldı burada arsenik. Kükürt sıfır yükünü alır arkadaşlar. Oksijen eksi iki ve hidrojen de artı bir yüklüdür. Yükü değişen elementlere bakıyorum. Kimin yükü değişmiş? A S artı üç artı beş iken artı üç olmuş. Ve S de eksi iki iken bakın burada da eksi iki, burayı almıyorum. Burayı alıyorum. Burada ne olmuş? sıfır olmuş. Değişen kısmı alıyorum arkadaşlar. Ha, sonra arkadaşlar bu değişken değerlikli elementlerin sayısının fazla olduğu taraftan denkleştirme yapmaya çalışıyorum. Fazla olduğu taraf ne taraf? Gördüğünüz gibi ürünler değil mi? iki A S, üç S, bir de burada toplam bu elementlerden ürünler tarafında altı, girenler tarafında ise iki tane olduğu için ne yapıyorum? Ürünler tarafından denkleştirmeyi yapıyorum. Evet, A S artı beş, beşten artı üçe iki elektronla ne olmuştur? İndirgenmiştir. Burada atom sayısına da dikkat etmem gerekiyor. Bir atom için iki elektronla indirgenme olmuşsa iki atom için ne olacak arkadaşlar? iki ile çarpıyorum. dört elektronla indirgenme olur diye düşüneceğiz. E, S atomu bakın bire bir değil mi? Burada değişken değerlikli elementler arasındaki sayıya baktığımızda eksi ikiden sıfıra ne olmuştur? iki elektronla indirgen, pardon iki elektronla yükseltgenmiştir değil mi? Evet. O zaman bu durumda ne yapıyoruz? Alınan verilen elektron sayısını bulmuş oluyoruz değil mi? Bunları birbirine eşitlememiz lazım. O yüzden burayı neyle çarpıyorum? iki ile çarpıyorum. Çarptığım sayıyı ne olarak yazıyorum o maddeye? Katsayı olarak yazıyorum. Yazdık. Şimdi ne yapıyoruz? Sayarak diğer maddelerin katsayısını bunlara göre buluyorum. iki A S varsa burada da iki A S olması için buraya ne yazdık? iki yazdık. iki S burada, üç S burada, beş S var. O zaman burada da beş S olması için ne yaptık? Buraya beş yazdık. Sonra hidrojenlere bakalım. iki kere üç, altı hidrojen burada var. beş kere iki, on hidrojen de burada var. Toplam on altı hidrojen yaptı. Bu tarafta da on altı hidrojen olabilmesi için o zaman buraya ne yazmalıyım? sekiz yazmalıyım. Yani suyun katsayısı kaç oldu arkadaşlar? sekiz oldu.
Evet, devam ediyorum. Bir A grubunda bulunan X, Y, Z metallerinin atom numaraları Z büyük, Y büyük, X şeklindedir. Yani atom numarası büyük olan ne olur arkadaşlar bir A grubunda? En aşağıda olur mu? Z aşağıdadır, Y buradadır, X de en yukarıdadır o zaman, değil mi? Buradaki sıralamaya göre. Buna göre tepkimelerinden hangileri kendiliğinden gerçekleşebilir? Şimdi biz metallerin arkadaşlar periyodik cetveldeki bulunduğu yere göre aktifliğiyle ilgili bir e, yorum yapabiliyor muyduk, değil mi? Periyodik cetvelde sola doğru gidildikçe metalik aktiflik ne olurdu? Artardı. Aynı grupta aşağıya doğru inildikçe metalik aktiflik ne olurdu? Artardı. Neden? Çünkü metalin çapı artardı. Metalin çapı arttıkça elektron verme isteği ne olurdu? Artardı. Bir metalin aktifliği elektron verme isteğiyle alakalıydı. O zaman bu durumda aktiflik sıramız da bu şekilde olmuş olur mu? Z aktiftir, Y aktiftir, X şeklinde, değil mi? Ha, ne diyoruz arkadaşlar? Aktif bir metal, pasif olan bir metal iyonu ile ne yapabilir? Tepkimeye girebilir. Yani tepkime gerçekleşir. O zaman bakalım Y X'ten aktif mi? Evet, Y X'ten aktif. O zaman bu tepkime gerçekleşir. Peki X Z'den aktif mi? Hayır, X Z'den aktif olmadığı için ne olacak? Tepkime gerçekleşmeyecek. Peki Z Y'den aktif mi diye bakıyorum. Evet, Z Y'den aktif olduğu için bu tepkime de gerçekleşir. Bakın dikkat edelim arkadaşlar. Nötr durumdaki metal, iyon durumundaki metalden daha aktifse tepkime gerçekleşir diyoruz. Evet, cevabımız C oldu. X, Y, Z metallerinden yapılmış kaplarda aşağıdaki çözeltiler hazırlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet, buna göre X metalinden yapılmış kapta Z çözeltisi saklanabiliyorsa, arkadaşlar bakın burada Z'nin çözeltisi var zaten. Z çözeltisi saklanabiliyorsa o zaman saklanabilmesi tepkimenin olmayacağı anlamına gelir. Peki tepkime olmuyorsa o zaman bu durumda nötr durumdaki olan X metalimiz Z'den nedir? Aktif değildir, değil mi? X metali Z'den aktif olsaydı o zaman ne olurdu? Saklanamazdı çünkü tepkime olurdu. Yanlış. Z metalinden yapılmış kapta aşınma oluyorsa, şimdi aşınmanın olması da yine nedir? Tepkimenin gerçekleştiği anlamına gelir. E, tepkime gerçekleşiyorsa o zaman Z metali Y'den nedir daha? Aktiftir, doğru. Y metali eğer X metalinden aktifse, bakın metalimiz iyondaki, iyon durumundaki metalden daha aktifse o zaman ne olur? Bu kapta da tepkime gerçekleşir. Tepkime gerçekleşirse o zaman çözelti o kapta ne olur? Saklanamaz deriz. O zaman cevabımız iki ve üç olmuş olur. Evet, diğer sorumuz aşağıdaki kaplarda çözeltilere ve suya X, Y, Z metalleri atıldığında Buna göre hidrojen, X, Y, Z elementlerinin aktifliklerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışını sormuş bize. Ne diyor? X üç kapta da H iki gazı çıkarıyor. Şimdi X'in arkadaşlar hem H N O üç hem H C L hem de suyla H iki gazı çıkarabilmesi bunun çok aktif bir metal olduğu anlamına gelir. Bakın suyla aktif olan metaller tepkimeye girer. O zaman X en aktiftir diye düşünebiliriz. Dursun bir kenarda. Y'ye bakalım, birinci ve ikinci kapta H iki gazı çıkarıyor bakın. Asitle tepkimesinde ne oluyor? H iki gazı çıkarıyorsa o zaman Y de nedir? Hidrojenden aktiftir diye düşüneceğiz. Hidrojenden aktif olmakla beraber suyla tepkime vermediğine göre o zaman X kadar nedir? Aktif değildir diyeceğim. Yani X Y'den nedir? Aktiftir. Z yalnızca birinci kapta tepkime veriyor ama hidrojen gazı açığa çıkaramıyormuş. Hidrojen gazı açığa çıkaramıyorsa o zaman nedir? Hidrojenden pasiftir diyeceğiz. X ve Y neydi? Hidrojen gazı çıkarabildiğinden dolayı hidrojenden aktifti. Ama Z nedir? Hidrojenden daha pasiftir. O zaman bu durumda ne olur? Sıralamamız bu şekilde olur. X aktiftir Y'den, Y aktiftir hidrojenden, o da aktiftir Z'den olur. X, Y, Z metalleri için indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi metallerin arkadaşlar indirgenme potansiyellerine bakıldığında indirgenme potansiyeli küçük olan daha aktif olur. E, yükseltgenme potansiyelinde ne yapıyorduk? Büyük olan daha aktif olur diyorduk değil mi? O zaman bu durumda soruda bakın hidrojenle ilgili bir mevzu da olduğu için işin içine hidrojeni de katalım. Peki hidrojenle ilgili bir bilgi verilmemiş burada ama biz biliyoruz ki hidrojen nedir arkadaşlar? Hem yükseltgenme hem de indirgenme potansiyeli değil mi arkadaşlar? Sıfırdır. Yani H artının elektron alıp H ikiye dönüşmesi, indirgenmesi potansiyelini ne alacağız? sıfır volt olarak alacağız. O zaman sıralamada ne yapacağız? Onu sıfır alıp değerlendireceğiz. O zaman indirgenme potansiyeli en küçük olan kimdir gördüğünüz gibi? X'tir. Sonra arkadaşlar X en aktiftir o zaman Y'den. Y aktiftir kimden diyeceğiz? Hidrojenden. Ve hidrojen de aktiftir kimden diyeceğiz? Z'den diyeceğiz. Bakın ne yaptık? Aktiflik sıralamasını buradaki değerlerden çıkarmış olduk. Buna göre X H C L çözeltisindeki H'ı indirgeyebilir mi? Şimdi indirgeyebilmesi demek arkadaşlar tepkimeye girebilir olması demektir. Peki X'in H artı ile tepkimeye girmesi neye bağlı? X'in H'tan aktif olmasına bağlı. Peki X hidrojenden aktif mi? Evet aktif. O zaman ne olur? Gerçekten tepkime olur ve hidrojeni indirgeyebilir. Y ile yapılmış kapta H C L çözeltisi saklanamaz. Şimdi saklanamaması demek ne demek arkadaşlar? Tepkimeye girer demektir değil mi? Peki Y'nin H C L ile tepkimeye girebilmesi için H artıdan hidrojenden ne olması lazım? Aktif olması lazım. Peki Y hidrojenden aktif mi? Evet aktif. O zaman gerçekten ne olur? Tepkime olur ve saklanamaz.
Z X C L iki çözeltisinde yükseltgenir mi? Şimdi yükseltgenebilir olması için tepkimeye girmesi lazım. Peki tepkimeye girmesi için Z'nin X'ten ne olması lazım arkadaşlar? Aktif olması lazım. Peki Z X'ten aktif mi? Hayır değil. O zaman bu ne olur? Yanlış olur diyeceğiz. Evet, diğer sorumuz. Bize indirgenme, yarı tepkimeleri ve potansiyel değerleri verilmiş. Yukarıda verilenlere göre tepkimelerinden hangileri bu yazıldığı yönde kendiliğinden gerçekleşmez? Şimdi tepkimenin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği arkadaşlar ne ile alakalı? Aktiflikle alakalı değil mi? O zaman ne yapalım? Verilen bu indirgenme potansiyeli değerlerine göre önce bir aktiflik sırasını yazalım değil mi? Bakalım arkadaşlar ne dedik biraz önceki sorularda da? İndirgenme potansiyeli küçük olan daha aktiftir dedik mi? En küçük olan kimdir gördüğünüz gibi? Kalsiyumdur değil mi? Kalsiyum aktiftir diyorum o zaman. Sonra kim? Kobalt değil mi? Kobalttan. Sonra hidrojen. Ve en pasif olan kimdir gördüğünüz gibi? Bakırdır değil mi? Evet, sıralamamıza bakalım o zaman. Bu durumda birinci tepkimemize bakalım. Hidrojen kobalttan aktif mi? Hayır, aktif değil. O zaman bu tepkime ne olur? Gerçekleşmez. Devam ediyorum. Kobalt kalsiyumdan aktif mi? Bakın nötr durumdaki metalimizin iyon durumdaki metalden aktif olması gerekiyor tepkimenin gerçekleşebilmesi için. Peki kobalt kalsiyumdan aktif mi? Hayır değil. O zaman burada da ne olur? Tepkime gerçekleşmez. Burada nötr durumdaki metalimiz kim? Bakır. Bakır kobalttan aktif mi? Hayır değil. O zaman burada da tepkime gerçekleşmez. Cevabımız her üçü de olur. Evet, şekildeki elektrokimyasal pil ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi pil sistemlerinde arkadaşlar her zaman ne yapıyoruz? Anot ve katodu belirlemek için elektrotlara bakıyoruz. Elektrotlardan aktif olan ne olur? Her zaman anot olur. Peki bize neler verilmiş? Bakın indirgenme potansiyelleri verilmiş. İndirgenme potansiyellerine göre bir aktiflik sıralaması yaparsak kim aktif olur? A L ve A G'yi kıyaslıyoruz. Alüminyum ve gümüşü. A L ve A G'den hangisi daha aktif olur o zaman? İndirgenme potansiyeli küçük olduğu için alüminyum. O zaman alüminyum anottur. Gümüşün olduğu taraf nedir? Katottur diyoruz. Şimdi bakın dikkat edin. Anotta ne olacak? Yükseltgenme olacak değil mi? Kim yükseltgenecek? Elektrodumuz yani alüminyum yükseltgenecek. Alüminyum yükseltgenip alüminyum artı üç iyonlarına dönüşecek mi? Peki bunun potansiyel değeri ne olur arkadaşlar? Bakın tepkimenin tersini aldığımız için potansiyelimiz işaret değiştirir ve bir virgül altmış altı volt olur diyeceğiz. Evet. Devam ediyorum. Elektron verdi anotumuz. Elektron bu iletken tel üzerinden geldi. Gümüş, metal, metaller elektron almaz. Bakın dikkat edin.
Gümüş bu elektronu ne yaptı? Çözeltideki artı yüklü iyon olan H artı iyonuna aktardı. Yani indirgenme her zaman katot tarafında ne olur? Çözeltide olur, unutmuyoruz. O zaman katotta H artılar bu elektronu aldı ve H ikiye dönüşmüş oldu mu? Tepkimemizi denkleştirdik. Şöyle iki diye yazdık mı? Evet. Bunun potansiyel değeri nedir? sıfır volttur değil mi? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Tepkimeleri toplarken alınan verilen elektron sayılarını eşitliyorduk, öyle değil mi? Eşitlerken o zaman üçe iki ise bu tepkimeyi iki ile çarpıp bu tepkimeyi üç ile çarpıp topluyorduk. Ama çarptığımız sayıları potansiyel değerleriyle ne yapmıyorduk? Çarpmıyorduk değil mi? Yani direkt potansiyelleri topluyorum. Pil potansiyelimiz ne olur buradan? bir virgül altmış altı volt olur diyoruz. Evet, hemen bakalım hangisi yanlıştır demiş. Birinci kap anottur. Doğru. İkinci kapta zamanla H iki gazı çıkışı olur. Evet, bakın H iki gazı çıkışı oldu dedik. Doğru. İkinci kapta gümüş elektrodun kütlesi değişmez. Bakın gümüşün etrafından ne çıktı arkadaşlar? H iki gazı çıktı. E, H iki gazı bu elektrot etrafında kalmayacak değil mi? Burada bir kütle oluşturmayacağı için gümüş elektrodun kütlesi ne olur diyeceğiz? Değişmez diyeceğiz. Eğer çözeltide gümüş artı iyonu olsaydı ve gümüş artılar gümüş metaline dönüşmüş olsaydı o zaman buradaki gümüş metalinin kütlesi artar derdik değil mi? Birinci kaptaki alüminyum iyon derişimi artar. Bakın alüminyum neye dönüştü? Alüminyum artı üçe. Yani alüminyum artı üç iyonları sayısı artacağı için derişimi de ne olacak? Artacak. Pil potansiyelinin bir virgül altmış altı volt olduğunu ne yaptık? Söyledik değil mi? Cevabımız E olduğu zaman. Evet, aşağıdaki pilde X elektrodunun kütlesi dört virgül sekiz gram azalırken Y elektrodunun kütlesi ise sıfır virgül dört mol artmaktadır. Şimdi bakın arkadaşlar, bir elektrodun kütlesi azalıyorsa o zaman o elektrod ne olur? Ne oluyordur? Yükseltgeniyordur değil mi? Yani bu durumda X'in ne olduğunu düşüneceğiz? Anot olduğunu, diğer tarafta Y'nin de katot olduğunu düşüneceğiz. Ha, o zaman anotta ne olacak arkadaşlar? X'in değil mi arkadaşlar? Yükseltgenmesi olacak. Peki hangi yüke yükseltgeneceğini biliyor muyuz biz burada? Bakın formül verilmemiş. X artı N olduğunu düşünelim. N elektron vererek ne yaptı? Yükseltgendi. Peki bu yükseltgenme sırasında X'ten ne kadar azalmış oldu? dört virgül sekiz gram azalmış oldu. Gelelim katot kabına arkadaşlar. Katot kabında da ne oluyormuş arkadaşlar? Y elektrodun kütlesi artıyormuş. Yani Y ne yüklü olduğunu bilmiyoruz. Artı M yüklü olsun o da. M elektron alarak Y metaline dönüşecek mi? İşte buradaki Y metalinden arkadaşlar ne kadar bir arkadaşlar artma olmuş? sıfır virgül dört mollük bir artma olmuş diyoruz.
O zaman devam edelim. Bakın parantez içerisinde bize X ve Y metallerinin nesini vermiş? M A'larını vermiş. O zaman dört virgül sekiz gram X'in kaç mol olduğunu bulabilir miyiz? Kaç mol olur? sıfır virgül iki mol olur. Şimdi bakın arkadaşlar, X'ten sıfır virgül iki mol azalırken Y'den sıfır virgül dört mol artmış mı? Değil mi? Peki sıfır virgül dört molün kaç gram olduğunu bulabilir miyiz buradaki Y'den, değil mi? Evet, buradan kütlesini de bulabiliriz. Bulalım. dört kere dört on altı, dört kere altı yirmi dört, yirmi beş virgül altı gram, değil mi? Evet. Hemen bakalım. Demiş ki X ve Y'nin iyon yükleri eşittir. Şimdi bakın arkadaşlar, eğer bu iyon yüklerimiz eşit olsaydı N ve M değerleri, o zaman X ve Y'den aynı mol değerlerinde bir artma azalma olur muydu? Değil mi? Ama burada sıfır virgül ikiye sıfır virgül dört mol olmuş. O zaman yükleri nedir? Eşit değildir diyeceğiz. Y elektrodunun kütlesi X kütlesindeki azalmanın iki katı kadardır demiş. yirmi beş virgül altı, dört virgül sekizin iki katı mıdır arkadaşlar? Hayır değil, yanlış. X katot Y anot mudur? Tam tersi olduğunu söyledik. O zaman bu da yanlıştır. Her üçü de yanlıştır diyoruz. Evet, diğer sorumuz. Yukarıdaki pilde gerilimi sıfır yapmak için işlemlerinden hangileri ayrı ayrı yapılmalıdır? Şimdi bir pilin arkadaşlar gerilimi ne zaman sıfır olur? Pilin elektrotları arasında bir aktiflik farkı olmazsa, bir de derişim farkı olmazsa. Yani her şey aynıysa, elektrotlarımız aynı, derişimlerimiz aynıysa o zaman o pil ne olur? Çalışmaz. Yani gerilim sıfır olur bu durumda. Şimdi burada zaten elektrotlarımız aynı. O zaman çözeltilerin derişimleri eşitlenirse ne olur? Gerilim sıfır olur. Bakalım birinci kaptaki çözeltinin yarısını başka bir kaba alırsak. Şimdi ben bu kaptaki çözeltinin yarısını başka bir kaba alırsam burada kalan çözeltimiz hala bir molar olmaz mı? Olur. E, derişimler yine farklı olur mu? Olur. Derişimler farklıysa pil çalışır. Pil çalışırsa gerilim sıfır olmaz. İkinci kaptaki çözeltiye yüz mililitre su eklersek. Şimdi ben buraya yüz mililitre daha su eklersem hacim ne olur o zaman? İki katına çıkar mı? Değil mi yüz mililitre su eklediğim zaman? Hacim iki katına çıkmış olduğu için derişimimiz ne olacak arkadaşlar? Yarıya inecek ve bir molar olacak mı? O zaman bir molar bir molar olduğu için derişimler eşitlendiğinden dolayı gerilimimiz ne olur? Sıfır olur. Birinci kaptan elli mililitre su buharlaştırırsak. Şimdi buradaki olayın tersini düşünelim. Buradan elli mililitre su buharlaştırdığımız zaman hacim ne olur? Yarıya iner mi? Hacim yarıya inerse derişimimiz ne olur? İki katına çıkar. bir molarda iki molar oldu. iki molar iki molar derişimlerimiz eşitlendiği için yine ne olur? Pil gerilimimiz sıfır olmuş olur değil mi? Evet, cevabımız iki ve üç olur.
Evet, diğer sorumuza baktık hemen. Bakırın yükseltgenme potansiyeli sıfır alınsaydı, çinkonun indirgenme pil potansiyeli kaç volt olurdu demiş. Çinkonun indirgenme. Bunlar ne? Yükseltgenme potansiyelleri değil mi? Çinkonun indirgenme potansiyeli kaç volt olurdu? Şimdi benim bakırı arkadaşlar sıfırlayabilmem için ne kadar bir ilave yapmam lazım? sıfır virgül otuz dört voltluk bir ilave yapmam lazım mı ki sıfır olsun değil mi? Şimdi sayı ekseninde gibi düşünüyoruz bütün elementlerin bu potansiyel değerlerini. Hepsi birden aynı değer oranında değişecek. O zaman bu durumda ne yapıyorum? Çinkoya da sıfır virgül otuz dört volt ekliyorum değil mi? Eklediğimde yükseltgenme potansiyelimiz ne olur topladığımızda? bir virgül on volt olur. Ama bize indirgenme potansiyeli sorulmuş. Bunun neyi olur arkadaşlar? Zıt işaretlisi olur. Yani eksi bir virgül bir volt olmuş olur diyeceğiz. Evet, yukarıdaki pil şeması verilen kalay çinko piline aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. Bu işlemlerden pil potansiyelinde meydana gelen değişiklikler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakın burada arkadaşlar S N'nin S N artı ikiye dönüştüğünü görebiliyor muyuz? Yani anottur değil mi burası? Anot. Evet, burası nedir? P B artı ikiden P B'ye dönüşmüş. Katot tarafı mıdır değil mi? Pilin şematik gösteriminde şu aradaki çift çizgi neyi ifade ederdi? Tuz köprüsünü ifade ederdi. Evet. O zaman bu durumda bakalım. Pil tepkimemizi yazabilir miyiz? Bakın S N, S N artı ikiye yüklerimiz aynı. P B artı iki de neye dönüşüyor? P B'ye dönüşüyor değil mi? Topladığımızda bunların pil tepkimesindeki yerleri ne olur? P B artı iki ne taraftadır? Girenler tarafındadır. S N artı iki de nedir? Ürünler tarafındadır. Diğer arkadaşlar durumlar nedir? Katı olduğu için bunların dengeye herhangi bir etkisi olmaz. Diyoruz ki arkadaşlar pil tepkimesini, denge tepkimesini ürünlere kaydıran etkiler potansiyeli ne yapar? Arttırır. Girenlere kaydıran etkiler de azaltır. Kurşun elektrodun temas yüzeyinin büyütülmesi. Katıların arkadaşlar az ya da çok olması, miktarının arttırılması dengeyi ne yapmazdı? Etkilemezdi. O zaman dengeyi etkilemezse potansiyel değerimiz de ne olur? Değişmez diyoruz. S N artı iki iyonunun derişiminin azalması. Bakın S N burada nerede gördüğünüz gibi ürünler tarafında. Bunun derişiminin azalması ne yapar? Tepkimede arkadaşlar dengenin ürünlere kaymasına sebep olur mu derişimini arttırabilmemiz için? O zaman denge ürünlere kayarsa potansiyel değerimiz ne olur? Artar diyoruz. Kurşun artı iki iyonları derişiminin azalması. Bakın kurşun artı iki iyonları ne tarafta gördüğünüz gibi girenler tarafında. Bunun derişimi azalırsa ne olur? Denge onu arttırmak için girenlere doğru kayar ve potansiyel değerimiz azalmış olur diyoruz.
Evet, şekildeki elektrokimyasal pil ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır denilmiş. Bakalım arkadaşlar, ne yapıyoruz? Elektrotlarımıza bakıyoruz. A L, bu soruyu daha önce çözmüştük. Evet, geçelim hemen. Evet, yukarıdaki standart hidrojen elektrodu ve bakır metali ile hazırlanan pile ilişkin hangileri yanlıştır denilmiş. Burada da arkadaşlar elektrotlarımız kim? Hidrojenle bakır. Kim daha aktiftir? Arkadaşlar bakın burada vermiş bize aktiflik sırasını. Hidrojen bakırdan aktifse o zaman hidrojenin olduğu taraf ne olur? Anot. Diğer tarafımız ne olur? Katot olmuş olur değil mi? O zaman anotta ne olacak arkadaşlar? Hemen yazıyorum bakın. Yükseltgenme olacak değil mi? Yani H ikimiz neye dönüşecek? Yükseltgenebilmesi için elektron vererek H artıya dönüşecek. Tepkimemizi denkleştirdik bu şekilde. Evet, devam ediyorum. Katot tepkimemiz ne olacak? Katotta da elektronumuz buradan gelecek. Çözeltimizde hangi iyon var? Bakır artı bir iyonu var değil mi? Bakır artı bir iyonu bir elektron alacak ve neye dönüşecek? Bakıra dönüşecek. E, tepkimemiz bu. Evet, o zaman topladığımızda pil tepkimemizi elde eder miyiz? Pil tepkimemiz ne olur? H iki gaz halde burada. Bakır artı sulu çözelti halinde. Denge iki H artı iyonu yine sulu çözeltide ve bakır metali şeklinde ne yaptık? Pil tepkimemizi yazdık. Yine arkadaşlar ne yapacağız? Tepkimeyi ürünlere kaydıran etkiler potansiyeli arttırır. Girenlere kaydıran etkiler de potansiyeli azaltır diye düşüneceğiz. O zaman birinci kaba N A O H eklersek, birinci kapta bizi ilgilendiren iyon kim? H artı iyonu. N A O H eklediğimizde N A O H'tan gelen O H iyonları H artı iyonlarını ne yapar? Nötrleştirir mi? Yani H artı iyonlarımızın derişimi ne olur arkadaşlar? Azalır. E denge bunu arttırmak için ne olur? Ürünlere doğru kayar ve potansiyel değerimiz ne olur? Artar diyeceğiz. Evet, ikinci kaba N A iki S eklenirse. Bakın parantez içerisinde bize Cu iki S suda az çözünür demiş ya. Bu ne demektir? Cu ile S bir araya geldiklerinde çökmek isterler. Arkadaşlar Cu ile S birbirini ne yapar? Bağlar. Öyle düşünün. O zaman ikinci kaba N A iki S eklediğimiz zaman bu N A iki S'den gelen S buradaki Cu artı iyonlarını alıp kendine bağlayıp çöktürecek mi? Bu ne demek olur? Cu artı iyonlarının derişimi azalır demek olur mu? O zaman Cu artı derişimi azalırsa denge onu arttırmak için ne tarafa kayar? Girenlere doğru kayar. Girenlere doğru kayarsa potansiyelimiz ne olur? Azalır tabii ki, değil mi? Evet, birinci kaba su eklersek. Şimdi birinci kapta bizi ilgilendiren iyonumuz kimdi? H artı iyonuydu. Su eklemek demek arkadaşlar bu iyonun derişimini ne yapmak demektir? Azaltmak demek midir? Yani H artı derişimimiz ne olacak su eklediğimiz zaman? Azalacak. Denge derişimini arttırmak için ne olacak? Ürünlere kayacak ve potansiyel değerimiz artmış olacak diyoruz. Burada azalır dediği için yanlıştır diyoruz. Evet. <clears throat> Evet, şekilde pi, şekildeki pil çalışırken elektronlar krom elektrottan H iki elektroduna doğru hareket etmektedir diyor. Elektronların yönü bu tarafsa. Elektronlar ne taraftan ne tarafa hareket ederdi arkadaşlar? Anottan katoda doğru hareket ederdi değil mi? Anot ve katodu belirlemiş olduk mu? O zaman anotta ne olacak? C R, C R artı üç iyonlarına dönüşecek değil mi? Katotta ne olacak? H artılarımız H ikiye dönüşecek değil mi? Evet. O zaman bu durumda C R diyor ki hangileri pil potansiyelini arttırır? Hemen yerlerini yazalım. C R, C R artı üçe dönüşecek. H artı neye dönüşecek? <clears throat> H iki gazına dönüşecek. Tepkimedeki yerlerini yazalım bakın. Katsayılar önemli değil burada. Hani tepkimenin kayış yönünü anlayabilmemiz için. Evet, H artı sulu çözeltide bakın değil mi? Katılar dengeyi etkilemez çünkü. C R artı üç sulu çözeltisi artı H iki gazı değil mi? Yazdık. C R artı üç derişimini arttırmak. Bakın nerede? Burada ürünlerde. Bunun derişimi artarsa denge bunu azaltmak için ne tarafa kayacak? Girenlere kayacak. Girenlere kayarsa potansiyelimiz ne olur? Azalır değil mi? H artı derişimini arttırmak. Bakın H artı burada. Derişimini arttırırsak denge bunu azaltmak için ne olur? Ürünlere kayar. Ürünlere kayarsa da potansiyelimiz ne oldu? Artmış oldu. H iki gazının basıncını azaltmak. Basıncını azalttığımız zaman denge bunun basıncını tekrar arttırmak için ne olacak? Ürünlere doğru kayacak mı? Gazlar da dengeyi etkilerdi değil mi? O zaman bu durumda ne olur? Tekrar potansiyelimiz artmış olur diyeceğiz. iki ve üç ile potansiyel değerimiz artar diyoruz. <clears throat> X M Y N sulu çözeltisinin elektrolizinde katotta X metali birikirken anotta O iki gazı açığa çıkıyor. Buna göre aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi bir maddenin sulu çözeltisi elimizde varsa arkadaşlar hem o maddenin iyonları hem de sudan gelen H ve O H iyonları elimizde vardır diye düşünürüz. Yani elimizdeki artı yüklü iyonlar kimdir? X artı N ile sudan gelen H artı iyonu. Anyon olarak elimizde ne vardır arkadaşlar? Y eksi M ile O H eksi iyonu var mıdır? Bakın katyon ve anyon olarak elimizde bulunan iyonlar bunlar. Katyonlar katoda girecek ve katotta ne olacak? İndirgenecek mi? İndirgenme demek ne demekti arkadaşlar? Elektron almaydı. Anyonlar anota gidecek ve anotta ne olacak? Yükseltgenecek miydi? Yükseltgenme demek elektron verme demekti değil mi? Evet. O zaman bu durumda X metali hidrojenden pasiftir. Hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi katyonlardan arkadaşlar elektron alma katyonlarda nedir? Pasifliğin bir ölçüsü müdür değil mi? Elektron verme çünkü aktiflikti. Elektron alma ne olacak o zaman? Pasiflik olacak. Yani katotta ne olur? Önce pasif olan indirgenmiş olur. X metali daha önce indirgeniyor dediğine göre değil mi? Burada X'i, burada O H'ı. Neden O H'ı alacağız? Çünkü oksijen gazının açığa çıkması kimden kaynaklanır? O H iyonundan kaynaklanır. O zaman X'in daha pasif olduğunu söyler miyiz? Evet.
Y eksi M iyonu O H'tan daha pasiftir demiş. Şimdi anyonlar da anotta ne olacak arkadaşlar? Yükseltgenecek, elektron verme olacak dedik mi? Şimdi anyonlar içinde elektron verme nedir? Onların pasifliğinin bir ölçüsüdür değil mi? Yani bu durumda O H Y iyonundan daha pasif olmuş demek ki. O zaman Y eksi M iyonu O H'tan pasiftir dediği için nedir? Yanlıştır. Anotta H iki O yükseltgenmiştir. Anotta oksijen gazının oluşması suyun yapısındaki O H'ın yükseltgenmesinden kaynaklanmıştır. Yani su yükseltgenmiştir diyeceğiz. Doğru. Sulu çözeltinin pH değeri azalır demiş. O H iyonları derişimi ne olacak? Oksijen gazına dönüşeceği için azalacak. O H derişimlerinin azalması ne demektir arkadaşlar? H iyonları derişiminin artması. Bu da pH'ın azalması anlamına gelir değil mi? Evet, doğru. O H eksinin elektron verme eğilimi Y eksi M'den büyüktür. Bakın anotta elektron verme olacak dedik mi? Hangisi daha çok elektron vermek istiyorsa önce o verecek. Kim vermek istiyor o zaman bu durumda? O H değil mi? O H'ın elektron verme eğilimi daha büyüktür. İfadesi ne olur? Doğru olur diyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer şeker sorularda görüşmek üzere. Son bir şeker sorular videomuz kaldı. Karbon kimyasına giriş. Lütfen takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, hoşça kalın.